Selam arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Evet, durun şimdi ambile göstereyim. Bu videom tamamıyla editsiz olacak. Haberiniz olsun. Edit medit yok bu videoda. Tam tamına biraz süre geçirecek şimdi. Saat versem ayıp olur. Bakarsınız o saat kadar çekim yapamayız falan, olmaz. Kızılcık yiyeyim iki tane. <laughs> Kümese gidiyorum. Hayvanları bırakacağım. Köpekleri bırakacağım. Hava sıcak. Böyle ağacın dibinde oturup onları izleyeceğim. Gözlemleyeceğim. Seveceğim, okşayacağım. Benden bir şeyler yapacağız işte. Babam bugün olmadığı için hayvanlarla ben daha çok ilgilenmek zorundayım. Babam olduğu zaman zaten günün, dediğim gibi günlük 6 saat falan dışarıda duruyor hayvanlar. Ama bugün bu 6 saati tamamlayamadığımız için biraz ben dışarıda bırakacağım. Daha saat şu an mesela saat 4-5 gibi bir şey herhalde. Bakmadım inerken de 4'tü ben eve geldiğim zaman. O yüzden şimdi kümese doğru gidiyorum. Zaten hayvanlar da beni bekliyor olmalılar. Önce <laughs> Johnny'yi Pony'yi çıkartalım. Oynasınlar. Bütün sürüyü dışarı çıkartalım. Oynasınlar. Yani bir şeyler bir şeyler. Şu an zaten Pony beni gördü. Johnny beni gördü. Bu arada koşamamız halen daha ölmedi. Bayağı iyi savaşıyor hastalıkla. Şu an tedavi olarak da iç parazit uyguluyoruz tedavisi. Biraz tepki verdi gibi. Bakalım hele hayırlısı inşallah düzelecek gibi duruyor ama bakacağız. Johnny, Pony, siz beni özlediniz mi? Hı? Durun oğlum, durun. Heh. <laughs> Canlarım benim, canlarım, dur. Kümesi de açalım. Johnny benim gel. Hı, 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 hı. Hı. <laughs> Köpeklerimi çok seviyorum. Harikalar Diyarı'nın ileride en güzel köpekler olacak. Sürüye bunlar bakacak yani, anlayacağız. Gelin ha. Hı. Çıkın gelin. Gelin, bilirim özlediniz. Gel. <laughs> Aynen ha. Canlarım benim. Şöyle buraya çökmek istiyorum. Tamam, tamam Johnny, tamam. Ha kardeş ha. Hay maşallah. İşte bu mutluluk var ya. Hiçbir şeye değişilmez. Bak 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 bak. <laughs> Pony. Ne oldu oğlum? Kazlar ortalığı temizliyor. Uçacağız. Ah, ha gayret uçacağız. Ha. <laughs> <laughs> Aynen, ben sizi yerim. Şu mutluluklar çok harika. Johnny ve Pony de aynı zamanda şu an çok mutlular. Eğer şu an kimse ziyaretimize gelmezse arkadaşlar, videomuzu bayağı bir uzun tutacağım nasipse. Dediğim gibi edit yapmayacağım bu bölümümüzde. Vlog tarzında olacak. Pony, ne istiyorsun benden Pony? Pony ve Johnny hiç sezmiyorum ama bayağı da büyümüşler ha. Eski videolarına baktım geçen de. İlk geldikleri günden bugüne daha şimdi kocaman oldular. Çok da tatlılar. Çok da güzel hayvanlarım var. Çok seviyorum bunları. Pony. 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 Ne yapıyorsun kızım? Pony'm ne yapıyorsun? Sen beni çok mu seviyorsun? Sen bizi çok mu seviyorsun Pony? Hı? <laughs> Pony'm benim. <laughs> Johnny de altımda yattı arkadaşlar. Neyse, sonuç olaraktan böyle kümese bakabilirsiniz. Birazdan ağacın dibine gideceğim. Belki iki böğürtlen yeriz. Biraz dolaşırız seranın etrafında. Belki bir domates falan yeriz. Pony beni yemeği bırakırsa eğer, şu an yiyorlar ben ikisi bir yandan. Bayağı yiyorlar. Diri diri yiyecekler bana. Bak bak. <laughs> Bu arada köpeklerim aç. Halen daha var, saat 6 gibi falan mama veriyorum, yem veriyorum. Şimdilik oyun zamanı. Oynasınlar. Bakın bilirim beni çok seversiniz. Bilirim. Bak ileride Pony. Tavukları size emanet edip gideceğim yani. Kapıyı böyle açacağım. Pony ve Johnny'ye emanet edip gideceğim. Emanet edeceğim. Sen emaneten bakabilecek misin? Böyle beni gıtladığın gibi tavukları da gıtlarsan işte o zaman bozuşuruz ha. Haberin olsun. Gel canım benim gel. Ha, kıtla. Kıtla. <laughs> Neyse yeter. Köpeklerle çok haşır neşir oluyorum. Evet arkadaşlar, hal böyle. Şu an dışarıda güzel bir sürümüz var. Keyifleri yerinde. Canları sıkılmıyor. <laughs> Pony bırakmıyor ki. Baba Pony'ye bak. Genelde Johnny bırakmazdı. Bugün Pony çok uğraşıyor benimle. <laughs> Hal böyle işte. Kazlarımız çok heveslendi dışarı çıkarken. Tavuklarımıza baktığınız zaman onların da keyifler yerinde. Hemen gitti. O dipte eşinmeye başladılar arkadaşlar. Toprağın tadını çıkartıyor hayvanlarımız. Birazdan kümesin içerisinde böyle bir tur atarım. Ama sonra tekrar dışarı çıkarız. Gelin bir tur atalım kümesin içerisinde. Göstereyim sonra demeyin abi göstermedin diye. Buyurun arkadaşlar. Kümesimiz de böyle. Bütün hayvanlarımızın sağlığı, sıhhati yerinde. Kafes içerideki hayvanlar da mutlu. Dışarıdakiler de mutlu. Aşıdan sonraki şu aşının verdiği hastalığı hemen hemen 60 neredeyse attık kümesin tamamından. Sıkıntı yok. Aynen bak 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 bak. Ötmeye çalışıp ötemeyen ispenç horozumuz. Ötemiyor musun sen? Ama çok tatlısın sen. Ponçik ponçik dolanıyor etrafta. Kerata. Bak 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 bak. Ponçik ponçik dolanıyor.
Ve benim Gonca gülüm. Benim güzelim. Bakın orada şu an günün yorgunluğunu atıyor üstünden. Çok güzel bir tavuk kendisi. Nasipse inceleme videosu da çekecek. Her videoda söylerim ama bir gün çekeriz. <laughs> Burada Isabel Ligor'in horozu var. Onu da göstereyim. Sonra burada porselen Ligor'in horozumuz var arkadaşlar. Ama benim en sevdiğim tavuk şu ara şu. O yüzden bir ara mıncıklamam lazım. Ayam cemanilerimiz çok güzel bir şekilde ortama adapte oldular artık. Güzel bir şekilde büyüyorlar. İnşallah sıkıntısız bir şekilde büyütüp erişkin olup yumurta verecekler günü çok merakla bekliyorum. Şöyle güvercinlerimiz de dışarıdalar arkadaşlar. Güvercin uçum kümesimiz de halen bitmedi ne yazık ki. Ama biter elbet bir gün. Sabırla bekliyoruz. Şöyle bir dışarı çıkalım. Tavşanların kafesine doğru gideceğim. Sonra gidip raptörlerle bizim Hintlerin kafesini açacağız. Ve Brahmaların kafesini de açmayı düşünüyorum şu ara. Bakalım hele. Bakın tavşan ailemiz ortama bayağı bir alıştılar artık. Yavruları Tosuncuk ve ailesi keyifleri yerinde. Bak. Tosun, Tosunum. Ne güzel yavrularım var senin. Beyaz beyaz, beyaz beyaz yavrularımız var. Bu yavruları vermeyeceğiz veya da sahiplendirmeyeceğiz veya da satmayacağız. Çünkü üremelerini istiyoruz, artsınlar istiyoruz. Bunun adına karamel deyin demişsiniz. Tamam, bu tavşanımızın adı Karamel olsun arkadaşlar. Ben toprak diyecektim ama tamam, Karamel olarak değiştirelim ismini. Şimdi gidelim şu küçük enişte ve küçük hanımına bakalım. Yakından bakabilir miyiz? Muhtemelen bakamayacağım. İçeri girmişler ama küçük enişte toparlanmaya başladı. İnşallah dualarınızı eksik etmeyin. Rabbim herhalde dualarımızı kabul eyledi. Tabi her şeyin yine hayırlısı, hakkımızda hayırlısı. Nasipse inşallah harikalar diyarında devam edecek gibi duruyor. Cüce koşinlerimiz keyifler onların da yerinde şöyle yatıyorlar. Çok rahatsız etmeden çekileceğim. Bizim Hintleri, raptörleri dışarı çıkartalım. Bayağı bir bunalmıştırlar içeride. Onlar şimdi bugün hiç çıkartmadık, gezdirmedik. Gelin. Gelin bir dolaşın. Hadi bakalım. Siz de bir dolaşın, gidip yatacağım. Johnny! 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 Johnny korkutma tavuk şeyleri, Hintlerimi korkutma Johnny. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel. <laughs> Kızlar bayağı bir heveslendiler arkadaşlar. Kızlarım çok heveslendiler. Johnny de onların peşinde dolaşıyor. Babam toru moru çıkartmış. Bizim güvercinlerin kümesini yapıyoruz çünkü. Bakalım ne zamana kadar bitirebileceğiz. O da ayrı bir mesele. Güvercin kümesimiz, uçum kümesimiz yani yapım aşamasında halen daha. Hintlerimiz bayağı bir iyi. Bayağı bir sordular ya abi horozları kaça falan satıyorsun? Bana demişsiniz ki kırmızı horozu verme, pişman olursun. Şu sanırsam verme dediğiniz horoz. Onu da vermeyeceğiz. Tamam, siz öyle dediniz ya, ben vermeyeceğim onu. Siz ne derseniz o. Pony geldi. Johnny'm de altımda yine. Johnny ve Pony beni hiç bırakmıyorlar peşimi, sağ olsunlar. Hiç ayrım gayrım yok. Çok sevirler beni.
<laughs> Tamam. Şu brahma kafesini açacağım. Brahmaları uzun zamandır dışarı salmıyorum. Bir deneyelim istiyorum. Brahmalar bir dışarı çıksın, biraz eğlensin hayvanlar. Açabilirsek eğer. Açarım tabi. Açtım. Çocuklar. Bakın sizin kafesinizi de açtım. Biraz dışarı çıkıp dolaşın ha. Biraz hava alın. İçeride durmayın sürekli. Gelin. Buyurun. Buyurun çocuklar. Buyurun dışarı çıkın. Bunlar alışkın değil pek dışarıya. Yerleri çok geniş. Buradan da biraz bahsedeyim. Bayağı bir brahma var burada. Bu kafesi sadece bir parta izin vereceğim. Muhtemelen blue brahmalara vereceğiz. Şu gri olanları burada bırakacağım. Light'lara da yeni bir kümes oluşturacağız tekrardan. Bunun gibi büyük bir kümes brahmalar için. Bu arada eripatı da bitirmişler. Yine sermiştim altlı. Bayağı bir altlık vardı. Bitmiş, yemiş, bitirmişler. Tekrar sermek lazım. Yeni çuvallar sipariş verdim bile. Hadi arkadaşlar şöyle ne yapalım biliyor musunuz? Bu hayvanlarımız da dışarı çıkar birazdan, çıksınlar. Şu şekilde şurada serin bir noktada oturmak istiyorum. Biraz oturalım. Hintlerin otların içerisinde bayağı güzel oldular. Pony, Pony gel. Gel kızım. Gel. Sen çok büyüdün Pony. Sen çok büyüdün kızım. Sen çok büyüdün. Çok çok oyuncu bir şey oldun sen. Sen çok büyüdün ve çok oyuncu oldun Pony. Hı? <laughs> Johnny de geliyor. Johnny ağzındaki ne? Ağzındaki ne? Benim buradaki şu alanda gördüğünüz alan var ya. Alandaki yerim burası arkadaşlar. Burada oturmayı çok severim. Elmanın dibi. Kayısının önü. Çok tatlı oluyor. Hele de şu sonbahar, ilkbahar sezonlarında burada videolarım vardı aslında. Sultanları falan dışarı çıkartıp burada oturup video çekiyordum. Hatta az bekleyin. Birazdan sultanları da getirip buraya bırakacağım. Biraz otlansınlar diye. Seviyorum yeşilin içerisinde oturup hayvanları izlemeyi falan. Nasip işte. Bakalım hele hayırlısıyla. Ya unutmadan şunu yapalım. Bir gelin seranın etrafını dolaştırayım size. Sonra demeyin ki dolaştırmadın. Johnny gel oğlum. Pony sen de gelebilirsin. Gelmeyin istemiyorum. Tamam. Johnny gel. Johnny gel oğlum. Pony. Bonnie. Johnny. Johnny. Ulan Johnny. <laughs> Pony gel oğlum kızım. Tamam gelmeyin. Hadi gidelim. Şimdi burayı da zaten yakında görürsün. Biçeceğiz komple burayı. Çok güzel oluyor böyle. O yüzden biçmiyoruz aslında. Çok hoş bir havası var yeşil. Şimdi seramıza gelelim. Seramızda annemlerin bayağı bir emeği var. Şurası zaten küçük bir bahçe. Biberlerimiz, domateslerimiz var. Bu yıl çok fazla da domatesimiz olmadı açıkçası. Salatalığı severdim. Salatalık olmamış bu yıl çok fazla. Annem öyle dedi. Şöyle domateslere bakabilirsiniz. Bura bizim seramız zaten boydan boya. Şöyle mesela ilerleyelim içeriye doğru. Böğürtlenleri göstereyim size. Yine anamın eline sağlık.
Çok güzel bir şekilde buraya böyle böğürtlen tarlası yapmış, dersin ki ağacı var, gördünüz mü? Böğürtlen ağacımız var. <laughs> Ay anacım ay. Anacım ben bir tane yerim. Sağ elimle köpekleri sevdim, sol elimle yiyeceğim artık. Çok da lezzetli. Çünkü tamamen organik. Ve benden. <laughs> Şöyle bir yer işte. Şu tarafta da salatalıklar var yine. Aha, burada bir domatesimiz var. Şimdi kopartıp yemek var da. Benden işte aslında yesem çok iyi olur. Ben böyle bir tanesini kopartacağım. <laughs> Kopardım. Bakın emek verdikten sonra bir ürünü tatmak kadar zevk veren bir şey yok. Tamam, ben bir emek vermedim ama dalından koparmak nasip oldu. Allah'ım şu an bu videoyu izleyip de şu serası olmayan veya da böyle domatesi olmayan, ne bileyim aranızda kim artık, kim isterse, gönlünden geçiriyorsa böyle bir şeyi, böyle hayvanlarım olsun istiyorsa, domateslerim olsun, tarlam olsun istiyorsa Allah'ım hepinize daha kat kat fazlasını nasip eylesin inşallah. Böyle de bir dua edeyim sizlere arkadaşlar inşallah. Bu işler tabii kolay değil. Emek isteyen, zaman isteyen, vakit isteyen, fedakarlık isteyen bir iş. Her adamın işi de değil aslında ama bu işi sevip gönülden böyle bir nokta olmasını isteyen, böyle bir noktaya gelmek isteyen arkadaşlar için Rabbim en güzelini sizlere versin inşallah. Bu gördüklerinizden daha güzelleri sizin olsun İnşallah. Amin. Şimdi arkadaşlar bakın dışarıda böğürtlenler var. Buradan da yiyorum ben aslında. İçerideki böğürtlenlerdense burayı daha çok seviyorum. Buradakiler daha lezzetli. Sonuçta bu dışarıda oksijen alıyor. İçeride seranın içinde oksijen alıyor. Bu daha güzel. Johnny oradan beni gördü. Johnny gel. Ama nasıl geldi? Bak bak. Bak nasıl geldi bak. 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 Ya köpeğiniz olduğu zaman böyle işte. Sonra da diyorlar ki bu köpecikler, sen acıktın biliyorum ama daha var. Az bekle, size de ben mama vereceğim, tamam mı Johnny'm? Az oynayın. <laughs> Tam ekran kuşu oldu ha. Bu arada domatesi şuradan biraz kıtladım. Çok lezzetli. Anlatamam. <laughs> Tamam Johnny, ben size mama vereceğim. Bir saat sonra biraz oynayın. Bir saat sonra size mama getireceğim. Güvercinlerimiz dışarı çıkmış. Hayvanlarımız eşiniyor toprakta. Bakın güvercinlerimize. <laughs> Johnny tavuklarla oynuyor. Sürüyü bayağı bir kışkırttı.
Ama çok güzel. Maşallah. Buradaki yeni yerim burası. Artık şuraya tabure koyacağım. Ama buraya iki tane tabure koyacağım. Gölge de olur. Gelip burada oturup sürüyü izleyeceğim. Çok mutlu oluyorum izlerken. Güvercinler dışarıda. İşte kazlar dolanır. Sağa bakıyorum, brahmalar hala çıkmamış gerçi dışarıya. Bu brahmalar niye çıkmamışsınız dışarı siz? Çıkmaya niyetleri yok. Burada şu an koşamo'yu gördük. Küçük enişte şu an iyi. İyiye doğru gidiyor. İyileşiyor küçük enişte. Arkadaşlar muhtemelen küçük eniştenin karaciğerinde sıkıntı vardı. Bir tane ilaç aldık. Karaciğerdeki durumu iç parazit olarak bağırsakta, karaciğerde, midede bulunan bütün parazitleri temizliyor. O ilacı verdikten sonra babam hayvan düzelmeye başladı. İnşallah kurtaracağız. Hadi bakalım. Nasip. Eğer kurtarırsak size burada da söz vereceğim. Küçük enişte ve ailesine buraya kocaman bir şölen vereceğim. Et mi pişiririz, tavuk mu pişiririz bilmiyorum ama böyle doya doya yiyecekler bir ortam oluşturacağım. Brahmalar yavaştan çıkmaya başladı ve heybetiyle, duruşuyla şu an kendini belli ediyor hayvanımız. Geleceğin yarışmalık hayvanları bunlar. Ankara'da şu gördüğünüz hayvan boy gösterebilir yani her an. <laughs> Maşallah maşallah. Ama bir alıştırmak lazım. Çünkü büyük ve iri ırkları gezdirmek çok önemli köpek gibi. Yani sorumluluk haline getirip brahmaları sürekli gezdirmelisiniz. Yoksa ayaklarında çaprazlaşma oluşuyor. Biraz dışarının tadını çıkarsınlar. Siz de izleyin. <laughs> Hadi iki ağız da siz alın. <laughs> Maşallah maşallah. Neyse değerli arkadaşlar, ne yapabilirsiniz? Şöyle oraya ben bir tabure atayım dediğim gibi. Ama buradan bir tane tabure attım mı bana yeter. Şuraya bir tabure atayım kendime. İnşallah. Aha. Dur dur. Johnny Pony çekil oradan ya. Johnny Pony çekil oradan. Tamam.
Ondan sonra iki tane tabure attım. Pony'nin kafası da pislendi. Pony'yi de şimdi yıkamak lazım. Bak nasıl edecek. Ciddi tavuk bokunun üstünde <laughs> yuvarlandı. Halledeceğiz, halledeceğiz. Şunları buraya bir alayım. Şu şekilde buraya oturur. Lan Pony kendini yine pislettin. Tertemiz, tertemizdin ya. Üf, aynı çocuk gibiler. Zaten çocuklar da yani çocuk gibiler. Çok tuhaf. Şimdi arkadaşlar şunu yapacağız. Ne yapacağız bilir misiniz? Bu nasıl esnafçı ya? Şurada ben bir oturayım da. 2 dakikam bile bırakayım. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın gelin. Pony nereye gidiyorsun kızım öyle hızlı hızlı? Sultanlarımızı dışarı çıkarttım. Hintler burada bak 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 raptörlerime bak sen ya. Hayvanlar tam bile eski çağ hayvanı esasında da ya. Dersin milattan kalmışlar. <laughs> Maşallah size. Şimdi sultanları dışarı çıkarttık. Sultan kafesim tamamen şu an otların içinde, çimlerin içerisinde çimleniyorlar. İşte ara ara böyle kafesleri dışarı çıkartıyorum. Kızıyorsunuz ama çıkartırım. İnanmıyorsunuz işte. Bakın çok şükür. Hamdolsun şükürler olsun arkadaşlar. Her şey için. Bak bak. Bak. Maşallah. Maşallah. <laughs> Sultan yayın benim. Neyse ki arkadaşlar yeşile zaten bu kadar yakışan bir hayvan. Daha önce görmemiştiniz. Şimdi görmüş oldunuz çok şükür. Sultan dedim mi bir 5 dakika duracaksın. Pony şu an sultanlara saldırmayı düşünüyor. Pony. Pony. Bak döyerim. Akıllı ol. <laughs> Sultanlarımı korkutma. Pony. <laughs> Hayvanlara zaten yemek vereceğiz arkadaşlar. Neyse ki şurada bir 5-10 dakika oturmak isterim. Hadi bakalım. Birazcık oturalım. Johnny istersen gele, Pony istersen gelebilirsin yanıma. Evet. Johnny nerede Pony? Pony. Johnny nerede kızım? Johnny'ye ne yaptın Pony? Ah, işte bu. Huzur denilen şey. Her şey bir harika.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Böyle işte günümüz böyle geçiyor işte. Hayvanlar şu an dışarı çıkarttık. Köpeklerimiz dışarıda. Çok şükür mutlu ve huzurluyuz. Hayırlısıyla bugünü de akşam ederiz bu şekilde işte. Devamlı olur. Nasip. Her şey nasip kısmet. Hayvanlarımız bazen ölüyor, üzülüyorsunuz. Bazen ne bileyim kümeste değişik şeyler oluyor. Birileri şikayet ediyor kümesinizi kapattırmak için. Hayvanlarınıza gelen herhangi bir tepki, etki üzülmemek de elde değil arkadaşlar. Şöyle manzara içerisinde. Bu arada bizim yegen geldi. Köpeklerle ilgileniyor. Benden habersiz şu an, göremez beni burada. <laughs> Bakın güvercinim de uçuyor havada, bir tane güvercinimiz var dışarıda şu an. Dışarıda uçum kümesi yapalım, sürekli uçurtacağım sizleri. Çok seviyorlar uçmayı da zaten. Sonuç olarak hayvanlara olan sevginizi hiçbir zaman yitirmeyin. Kim ne derse desin. Kim ne engel olursa olsun önünüzde hiçbir engele takılmayın arkadaşlar. Hepsinin üzerinden geçip gidersiniz, emin olun. Bunların hepsi kolay şeyler. Önemli olan burada saygı ve sevgi. Hayvanlara duyduğunuz sevginizi her zaman her şekilde bir noktada pekiştirebilirsiniz. Bugün tavuklarınızı kaybetmeniz demek yarın yani bu dünyanın sonu değil arkadaşlar. Yarın yeni bir tavuk alamayacağınız anlamına gelmez. Yine civcivler çıkartırsınız. Yine tavuklar yetiştirirsiniz. Hadi hiçbirini yapamıyorsanız evinize bir tane kuş alın. En kötü ihtimalle onu yapın. Yani ha evde ha dışarıda hiç fark etmeksizin her noktada hayvan besleyebilirsiniz. Ve bu beslediğiniz hayvanlar size gelecekte göreceksiniz ki daha güzel sonuçlarla geri dönecek. Hayvanlarla besleyen, hayvanlarla büyüyen bir çocuk, hayvanlarla yetişen bir ne bileyim evlat, ülkeye bence çok faydalı bir evlat olur. Benim her zaman görüşüm odur. Hayvanlara olan sevgisi doğrultusunda yaşayan bir insan, öyle görüyorum ki çevremde de çokça arkadaşımız var bu yönde. Hayvanları sevip ve hayvanlarla ilgilenen insan kötü insan olamaz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, ele anlayın. Zaten bizler izleyenlerin hepsi de hayvansever. O yüzden <laughs> hepsi iyisiz. <laughs> Ve bu süreçte de İnşallah her şey gönlünüzce olur. Rabbim hepinize en güzellerini nasip eyler inşallah. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Harikalar diyarında olun. Bizimle olun, mutlu olun. Diğer güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.